Önümüze bir plan gelir mi başkanım? Ansızın böyle...
<clears throat> Plan belli bak Erçin dostum. Plan Birleşmiş Milletler'in sunduğu plandır. 6 maddelik Guterres belgesidir. Guterres belgesinde esas kavganın çıktığı nokta güvenlik ve garantiler bölümüdür. Türkiye askerlerinin bir bölümünün Kıbrıs'ta kalmasında diretti. Devamlı kalmasında. Sürekli, yani anlaşmadan sonra da. Ve askeri bir üs, askeri üs talep etti tabii doğal olarak. Buna izin verilmedi. Yeni garanti sisteminin nasıl olacağı konusunda da kavga çıktı. Konferans Anastasiadis'in masadan kalkmasıyla, yani öldürücü darbeyi Anastasiadis vurdu. Ama Türkiye'de geri adım atmadı o tavırlarından. Güvenlik meselesinden papara koptu.
Crans-Montana'dan.
Crans-Montana'nın yıkılmasının temel nedeni budur. Güvenlik, garantiler, asker meselesi. Bu süre içinde
Türkiye orada ciddi açılımlar yaptı.
Bir miktar açılım yaptı. Ama hiçbir zaman Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu temelli bir şekilde sıfır asker noktasına geleceğini kabul etmedi.
Evet.